Bu nişan yapılamaz.
Shivangi.
Rocky evli zaten. Ben onun karısı Shivangi.
Karı koca arasına giren bu üçüncü kişi kim?
Bu bizim Tanya ama bu kadın karısı olduğunu söylüyor.
Niye geldim buraya?
Başka nereye gidebilirim ki? Benim hakkımı başkasına veriyorsun. Buna izin vermeyeceğim.
Ne hakkından bahsediyorsun sen Shivangi? Hangi hak? Görüyor musun ailemi? Aynı aile. Gözyaşlarını sel gibi akıttığın aile. Derhal git buradan. Git lütfen.
Bak, Rocky evli bir adam ve eşi hala hayatta olan bir kişiyle nişanlanmak veya evlenmek suçtur.
Suç mu? Söyleyene bak. Suçlu bir kanunlar hakkında konuşuyor. Shivangi, sen azılı bir katilsin. Katilsin. Hemen çık buradan. Defol. Sen artık benim karım değilsin. Ben nişanlanıyorum ve bunu kimse durduramaz. Eğer durdurmak istiyorsan buyur dene. Tanya.
Benden nefret ediyorsun Rocky.
Hem de her şeyden çok nefret ediyorum. Aslında gelmen iyi oldu. Çünkü bana bütün yaptıklarını hep arkamdan yaptın. Ama ben şimdi senin önünde yapacağım.
Bir dakika lütfen. Al bunu. Düğün kurabiyesi. Yesene. Düğünde olacak demek istiyorum. Bu nişan kurabiyesi. Yani kocanın nişanı. Nişandan sonra da bu bağ resmi olacak canım. Sonra bütün misafirler gidecek ve, ve sen öylece kalacaksın. Buradan kendin gidecek misin yoksa seni at...
Yok büyükanne. Kendi gitmez. Polis çağıracağım ben.
Rocky benden nefret ediyor. Gözlerimin önünde nişanlandı. Aşkım da, intikamım da yarım kaldı.
Senin aşkın, senin intikam. Peki ya ben ne olacağım?
Benim ne istediğimi hiç düşündün mü?
Siz mi? Ne istiyorsunuz peder?
Yılan kristali. İntikamını tamamladıktan sonra güvenini kazanacağımı ve yılan kristalini alacağımı sandım.
Siz ne diyorsunuz böyle peder?
Söyle. Bana yılan kristalini getirecek,
Hayır. Asla. Yılan kristali mabette kalacak.
bana vermeyecek misin?
Asla vermeyeceğim.
Bu olmadı işte.
Ne yapıyorsunuz peder?
Pekala, yılan kristalini verecek misin?
Hayır, vermem.
Yılan, söyle bana, kristali bana verecek misin?
Sizi uzun zamandır tanıyorum ama gerçek yüzünüzü görememişim peder. Bana ihanet ettiniz. Ama unutmayın, ben hala bir yılanım.
Uzun zaman Rocky ile kaldın ama hiçbir zaman gerçek formunu görmedi. Sonunda bir gün gerçekler ortaya çıkınca ve yılan olduğunu öğrenince kendine ihanet edildiğini düşün. Anlatmaya çalıştığımı anladın mı sen?
Beni affedin efendim. Ben sizi anlamadım. Yılan kristali için sizin de birdenbire...
Rocky senin bütün bunları neden yaptığını asla bilmiyor. Rocky'nin sana olan sevgisine düşmanlarınızın zehri karışmış durumda. Eğer aşkını geri almak ve onu kazanmak istiyorsan düşmanlarını yenmek zorunda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.